Dünya Halinden herkese merhabalar. Bugün öncelikle başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biz bu kısmı biraz es geçiyoruz ama aslında önemli. Desteklerinizi bekliyoruz. YouTube kanalımızın altına yorumlarınızı bekliyoruz. Eleştirilerinizi bekliyoruz. Belki konu önerileriniz olabilir. Onları bekliyoruz. Bir de tabii ki videomuzu beğenirseniz paylaşmanızı da bekliyoruz. <clears throat> Bu arada sesim için de özür diliyorum. Biraz rahatsızım. Evet, gündemimize geçebiliriz isterseniz Ömer Bey.
Çok geçmiş olsun Buket Hanım.
Malum OHAL. Çok teşekkür ederim. Ekonomik OHAL tartışması gündemde malumunuz. Türkiye'nin önemli hukukçularından İzzet Özgenç gündeme getirdi bunu. Ve çok ciddi manada tartışılmaya başlandı. Sonra kendisi özür diledi ama gerçi burası ayrı bir konu, özür dilemesine gerek var mıydı? Belki kişisel bir mevzu ama biraz da Türkiye'nin o mevcut atmosferinden kaynaklanan, o baskı ortamından kaynaklanan bir özür gibi de geldi bana açıkçası. Çünkü sosyal medyadaki tespitleri Türkiye'ye yol göstermesi açısından, ekonominin içindeki durumu anlatması açısından açıkçası ben çok önemli buldum. Zaten mevcut durumu, yani gidişatı bir yani yasal sürecini bize söylemiş oldu. Biliyorsunuz anayasanın 119. ve 120. maddelerinde yer alıyor zaten, yani OHAL şartları. İşte salgın olabilir, doğal afet olabilir, ekonomik bunalım olabilir. Ya da işte 120. maddesinde diyor ki şiddet olayları artarsa, işte kamu düzeni bozulursa yine OHAL ilan edilebilir. Dolayısıyla aslında var olmayan bir şeyi söylememişti bize, söylemedi bize Profesör Doktor İzzet Özgenç. Bir durum tespiti yaptı. Ama dediğim gibi burası da ayrı bir tartışma. <clears throat> Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Ömer Bey? Yani ekonomik OHAL'i ilan edebilecek o ekonomik bunalım seviyesine doğru gidiyor mu Türkiye? Siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi bu hafta bu ekonomik olağanüstü hal ilan edilme meselesi hem bu bahsetmiş olduğunuz tweetler hem de Japon Yatırım Bankası Nomura'nın bir üyelerine göndermiş olduğu bir raporda.
Evet. Evet, evet.
Orada işte Türkiye'de bir olası senaryolar içerisinde Türkiye'de ekonomi işte kriz dolayısıyla belki ekonomik felaket dememiz lazım buna. Ekonomik felaket dolayısıyla bir olağanüstü hal ilan edilme ihtimalinin hiç de düşük olmadığından bahseden bir senaryo yayınladı.
Evet. Evet, evet.
Şimdi bence bunlar öyle
O da çok önemli. O da çok tartışıldı.
Yani bunlar öyle çok yabana atılacak işler değil. Yani hani bu bahseden kişiler herhangi kişi ya da kurumlar öyle alelade kişi ya da kurumlar değil. Bu bize bir öncelikle bence şunu net söylüyor. Ankara'da bu ihtimal konuşuluyor, üzerinde duruluyor. Olur olmaz ayrı bir mesele ama bu üzerinde duruluyor. Yani ben bu Nomura'nın raporunu yazanların işte yapmış oldukları, paylaştıkları bir video analizine de baktım. Yani o insanlar Türkiye hakkında çok çok derinlikli bir değil ama bunlar büyük trilyon dolarlık yatırımları, fonları kontrol eden yatırım bankaları ve bunları da ona göre de bu sahip oldukları bu maddi imkan sayesinde de çok ciddi bilgi alabilme imkanları oluyor. Nitekim bir başka İsviçreli UBS Grup ki o da gene birkaç trilyon dolarlık yatırımı kontrol eden bir başka grup, yatırım grubu. Onlar da mesela bu hafta işte üyelerine bunu bugüne kadar yapmış olduğumuz Türk lirası tahminlerini, öngörülerini çöpe atın. Artık biz Türk lirası tahmininde bulunmayacağız diye bir o not göndermiş. Bunlar bize ne söylüyor? Aslında Buket Hanım, biz burada bu programı yapmaya başladığımızdan bu yana hep üzerinde durduğumuz bir konu var. Yani Türkiye'de öyle bazılarının zannettiği gibi işte bir seçim olacak, iktidar da popülerliğini yitirmiş. Ondan dolayı bir şey olacak, bir değişim, seçimle bir iktidar değişimi olacak. Bunun çok gerçekçi olmadığını artık Türkiye'deki ve dünyadaki bütün aktörler diyelim bunu artık kabulleniyorlar ve acaba ne olacak ama Türkiye'de bunun senaryoları üzerinde durdukları anlaşılıyor. Bir boyutu bu. İkinci boyutu da Ankara'da da bu yani ekonomik krizin bir uygulanan bu siyasetin bu ekonomik krize bir çözüm olmayacağını, bu işin daha da kötüye gitme ihtimalinin yüksek olduğunu farkında olan iktidar çevrelerinin bulunduğu ve bunu ne tür bir çözüm, yani bunu nasıl bir geri döndürebileceklerini, daha doğrusu yani bir olağanüstü hal ilan ederek ekonomiyi kurtarabilmenize imkan yok. Olağanüstü hali niye ilan etmeyi düşünürsünüz? Bu çok basit. İktidar muhalefeti bastırmak ve arzuladığınız ortamda bir seçim tertipleyebilmek için böyle şeyler düşünürsünüz. Şimdi yani Karşı karşıya kaldığımız ekonomik felaketin ne kadar büyük olduğunu ortaya koymak bakımından, yani bir grafik var, onu bir ekrana gelirse, yani orada şunu görüyoruz. Yani şöyle deniyor. Şimdi dünyada korona var, bir dünyada bir kriz var. Batı'da da birazcık enflasyon rakamları arttı. İşte Türkiye'ye de bu yansıdı. Bakın bu tamamen yani bu doğru bir analiz değil. Yani çok çok az doğruluğu olan bir analiz. Bakın şu an bu gördüğümüz grafikte bugün malumunuz şey oldu, faiz indirimi tekrar oldu. Onun üzerine Türk lirası tekrar 15,5'ları bulmuştu bu programı yaptığımızda yaparken. Şimdi burada gelişmekte olan ülkelerin bir yıl boyunca para birimlerinin ne kadar değer kaybettiğini görüyoruz. Evet, tüm gelişmekte olan ülkeler bu dünyada yaşanmakta olan krizden, yani bu korona dolayısıyla zaten 2007 finansal krizin etkileri hala devam ediyordu. Ona bir de korona eklendi. Bunlar etkileniyorlar bu sene. Tamam. Ama bakın Türkiye en altta. Yani bakın orada işte Meksika pesosu %5 değer kaybetmiş. Ne bileyim işte Brezilya reali %8,5 değer kaybetmiş. Türk lirası daha bugünkü kayıpları hesaplanmadan %50'nin üstünde değer kaybetmiş. Yani bu çok büyük bir felaket. Ve siz Türk lirasındaki bu büyük devalüasyonun etkilerini bakın nasıl, yani bu özellikle orta sınıfı fakirleştirirken fakir kesimi de iyice zor duruma, açlık meselesiyle karşı karşıya getiriyor. Ve işte bu anketlere de yansıyor. Bunun siz bu şekilde, yani bugün dediler ki asgari ücrete iyi bir zam yapılacak. Asgari ücrete yapacağınız zam bu sorunları çözmez ki. Yani ülkenin yaklaşık 1/4'ü de işsizlik var. O insanlar asgari ücret almıyor ki. Artı siz asgari ücreti böyle birden yükselttiğinizde o hemen iş piyasasına yeni yansıması şöyle de olabiliyor. Özellikle Türkiye gibi böyle ekonominin istikrarsız olduğu ülkelerde ne oluyor? Kayıt dışı işsizlik. Yani kayıt dışı çalıştırıyorlar insanlar. Ben o kadar para veremem diyor sana. Asgari ücret yüksek. Seni şu kadara çalıştıracağım diyor. O da çaresiz o fiyata çalışıyor. Yani faiz düşürtülerek ekonominin canlanmasından beklenen etki, Türk lirasının değer kaybetmesi dolayısıyla yaşanan muazzam enflasyon dolayısıyla düşmesiyle zaten birbirini onu şey yapacak, yani etkisiz hale getirecek. Bunun bir iktidarın buna bir yani çözüm üretebileceğini Yani normal ekonomik tedbirler bu işin bugüne kadar bilinen yollarının dışında farklı bir yola girmiş olan iktidar tamamen bir deneme içerisinde ve bu denemenin ne şekilde sonuçlanacağına ilişkin bu işin uzmanları tarafından yapılan tüm tahminler bunun büyük bir felakette, büyük bir çöküşle sonuçlanacağını gösteriyor.
Evet.
Yani bu olağanüstü hal bu ekonomik felaketi gidermeyecek.
Evet, tam.
Ama bir başka grafiğe baktığımızda şimdi daha iyi anlayabiliriz belki olağanüstü hali neden düşündüklerini. Bu Metropol'ün Kasım ayındaki verilerini de içeren son grafiği. Yani soruluyor, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın görevini onaylıyor musunuz, onaylamıyor musunuz? Onaylıyorum diyenler, bakın burada önemli olan şey şu. Onaylayanlar, işte mavi çizgi, lacivert çizgi onaylamıyorum diyenler. Bakın ilk defa kırmızı çizgi alt tarafa, yani onaylıyorum diyenlerden çok daha az bir hale uzun süreden beridir. Yani bir 6-7 aydır iyice aşağı düşmüş durumda. Buna benzer bir durumu ne zaman görüyoruz? Buna benzer bir durumu 7 Haziran seçimlerine giden süreçte görüyoruz. Yani 7 Haziran, bakın birazcık daha geriye doğru bakın. 7 Haziran seçimlerine doğru giden süreçte Erdoğan'ın görev onayı düşmüş ve 1 Kasım'a yaklaşırken de tekrar Erdoğan bunu yükseltmeyi başarmış. Şimdi bir kafanızda canlandırın 7 Haziran ve 1 Kasım arasında neler oldu?
Yüksek.
Ve orada Erdoğan seçmene ya ben ya kaos dedi. Bunu nasıl yaptı? Hangi enstrümanları kullandı?
Evet.
Şimdi bunu düşündüğünüz vakit, yani ben daha önce de bunu söyledim. Erdoğan için seçim seçimden önce kazanılır. Yani orada seçim günü sadece bir senaryo icra edilir. O yüzden Erdoğan anketlerde bu gördüğümüz grafikler onun lehine olmadıkça bir seçime gitmeyecektir. Onun lehine olabilmesi için de kafasının nasıl çalıştığına ilişkin önümüzde ciddi bir örnek var. 7 Haziran 1 Kasım süreçleri. Ona benzer oradaki bu tip şeyleri yapabilmesi için de şu anki ikisinden daha olağanüstü yetkilere sahip olmak isteyebilir. Yani bu ihtimal dahilinde. Çünkü yani Erdoğan'ın bugüne kadar izlemiş olduğu politikalar bunun ihtimal dışı olmadığını söylüyor. Ben ekonomik bu OHAL tartışmalarını bu çerçevede görüyorum.
Evet, evet. Çok önemli tespitler Ömer Bey. Yani atmosfer daha da gerginleşebilir, yetkiler daha da artabilir.
Bakalım yani bir yandan da ekonomi kesinlikle daha da kötüye gidecek. Böyle bir atmosferde Türkiye nasıl bir seçime gider, seçmen nasıl bir davranış sergiler gerçekten merak konusu. Evet, umarım o Haziran'daki artış, Haziran sürecindeki artış buraya yansımaz. Yani çünkü çok uzak bir zamanda değil yani. Benzer bir süreci yakın geçmişte yaşadık yani. Umarım tablo değişir yani onu demek istiyorum. Şimdi biraz önce siz de bahsettiniz. Bu ekonomiden, bu bunalımdan çıkmak için farklı modeller deniyor ama siz hiçbirinin mevcut durumda tutacağını düşünmüyorsunuz. Ama Çin modeli gündemde. Türkiye ekonomisi için yeni bir reçete olarak görülüyor. Erdoğan diyor ki TL'nin değer kaybıyla rekabetçi bir para birimine dönüşüyor diyor TL değer kaybettikçe. Enteresan. Bu sayede diyor Çin gibi Türkiye'nin de ihracatını artıracak dış ticarete üretim yapan bir ekonomiye dönüşmesi gerektiğini savunuyor. Şimdi her şeyden önce Çin'le Türkiye <laughs> yani çok da kıyas edilemeyecek, çok da değil hatta hiç kıyas edilemeyecek çok iki farklı ülke, ekonomik tecrübeleri çok farklı. Yani söylemeye gerek var mı ama Çin dünyanın ikinci büyük ekonomilerinden biri. Dolayısıyla çok fazla parametre var. Yani bu işin tutmayacağını gösteren çok çok fazla parametre var ki kaldı ki Ömer Bey, Çin de biliyorsunuz kendi bu modelini değiştirmesi de Çin'in kendi gündeminde. Çünkü o da küresel siyasete göre şekilleniyor. Dolayısıyla biraz daha bu dış ticareti yerine iç pazarı desteklemeyi düşünüyor. Yani Çin model değişikliğine giderken Türkiye'nin Çin modelini benimsemesi, bu da bir yönüyle daha da enteresan. Kaldı ki Çin'in para birimi de giderek dolar karşısında değer kazanıyor. Yani her yönden hiç kıyaslanamayacak bir tablo var ortada ama dilimde varmıyor bu soruyu sormaya Ömer Bey. Çin modeli tutar mı? Ne diyorsunuz?
Şimdi tabii ki bu tamamen elma ile armut karşılaştırması ve pek çok sıkıntılı bir şey. Yani bu böyle bu şeye halka boş umut vermek dışında bunun ciddi alınan hiçbir tarafı yok. Öncelikle bugün Türkiye'nin çok ciddi ekonomik sıkıntıları var.
Evet.
Yani şu an şu sene bazı çözümler üretilmesi lazım. Çünkü insanlar ekmek kuyruğunda ve bu durmazsa bu Türk lirasının değer kaybedişi, devalüasyonu durmazsa bu daha da kötüye gidecek. İnsanlar ekmek bulamayacak, temel ihtiyaç maddelerini, yağlarını, yani bunu satın alamayacak bu duruma gelecek. Şimdi buna ne tür bir çözüm bulacağız? Sorun bu. Yani bu Türk lirasının düşüşü nasıl duracak? Bu enflasyon nasıl duracak? Bu işsizlik meselesine nasıl bir çözüm bulunacak dediğim vakit siz ya işte Çin gibi olacağız dediğinizde ya gerçekten meselenin ciddiyetinin farkında değilsinizdir veyahut da muhatabınızı çok aklını küçümsüyorsunuzdur. Şimdi Çin bir iç savaştan çıktı İkinci Dünya Savaşı sırasında. O iç savaşın yıkıcı etkilerinden sonra bir işte Mao'nun bir komünist, sıkı komünist dönemi oldu. Orada bir kültürel devrim dedikleri bir terör dönemi oldu. Yani milyonlarca insan işte açlıkla sınandı, bu teröre maruz kaldı ve Çin çok fakir bir ülkeydi. 79'dan sonra farklı bir yola yöneldiler ve böyle uluslararası ekonominin ucuz iş gücü olacak şekilde yeni bir, yani uluslararası kapitalizme eklemlenmeye karar verdi. Ve bunun da meyvelerini yaklaşık işte 20 yıllık bir süreçten sonra tamamen yemeye başladılar. Yani bu böyle çok özel bir hikaye. Ama siz şimdi Çin'in, yani biz Çin olacağız dediğiniz vakit şöyle diyoruz, iş gücü olacağız. Öncelikle Türkiye'de artık orta sınıf belli bir seviyeye ulaştı. Yani 1979'un Çin'i değil. Yani buradaki siz orta sınıfa siz Avrupa'nın ucuz iş gücü olacaksınız de kabul ettirmenin pek mümkün olmadığını düşünüyorum. İkincisi, bazen böyle dünyada bazı Türkiye ile alakalı bazı değerlendirmeler oluyor. O değerlendirmeler Türkiye'de çok böyle şekil değiştirmiş halde algılanabiliyor veya sunulabiliyor siyasi aktörler tarafından. Sanırım burada bir de öyle bir durum söz konusu. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bu Batı ile Çin arasında bu bir yani kapışma başladığında Çin çok güçlendi. Batı bundan rahatsız. Şöyle bir Batı'da hassasiyet ortaya çıktı. Biz çok fazla Çin'e bağlandık. Üretimde fabrikalarımızın oraya aktarmakla. Artık bunu çeşitlendirmeliyiz. Yani bir kısmını mümkünse tekrar Batı'ya almalıyız, bir kısmını da başka ülkelere kaydırmalıyız. Şimdi böyle bir anlayış doğmuştu. Buna birden bir korona eklendi. İşte korona sırasında maskesi, yani bu kadar gelişmiş ülkeler bir anda Çin'den yani maske, Çin maske ihracatını durdurunca ne yapacaklarını şaşırdılar bir an için. İşte o anki ruh hali, ya nasıl biz böyle bu kadar Çin'e bağlı olabiliriz? Yani maskemizi bile üretemiyor muyuz tepkisini oluşturdu. Birden o sırada Süveyş kanalında hatırlarsanız bir tanker Süveyş kanalını kapattı. Öyle olunca tekrar bu uzak doğu piyasalarına olan aşırı bağımlılığın doğru olmadığı, bunu dengelemek gerektiği meselesi konuşuldu. Tüm bunlar konuşulurken de yani bu Çin'den bu üretimin kaydırılabileceği ülkeler arasında Türkiye'nin de adı önde, ilk sıralarda geçti. Sanırım bu şey, hani bu şu an iktidarın bu işte Çin gibi olacağız diye başlattığı bu söylemin çıkış noktası biraz ona dayanıyor. Ama şimdi burada şöyle bir şey var. Şöyle bir örnekle anlatayım. Şimdi düşünün bir semtte bir hipermarket var. Ve o hipermarket bir nedenden ötürü ya kapanıyor veya bir renovasyona gidiyor veya bilmediğimiz başka bir sıkıntı var. Artık o müşteriler o hipermarkete bir nedenle gitmeyecekler. Siz de bakıyorsunuz semte, işte o hipermarketin hemen iki sokak ilerisinde bir süpermarket var. Ve o diyorsunuz ki artık müşteriler bu hipermarkete gidemeyecekleri için bunun konumu çok iyi, buraya gelecekler diyorsunuz. Yani böyle bir analizde bulunuyorsunuz. Şimdi bu süpermarkette de eğer iyi yönetilmiyorsa ve yani kirliyse girdiğinizde, ürün çeşitliliği yoksa, ekonomik sıkıntıları varsa, yani bu toptancılara borcunu ödemiyorsa, siz şimdi ilk defa hipermarkete gidemeyen kişi olarak oraya gideceksiniz. Memnun kalmayacaksınız oradan ve yok canım burası benim yeri değil deyip birkaç sokak daha ilerideki daha düzgün bir markete gidersiniz. Yani şunu söylüyorum. Türkiye'nin bu avantajı elde edebilmesi için iyi yönetilmesi gerekiyor. Siz yani bu şekilde kendi para biriminizin böyle dünyada en fazla değer kaybeden, yani Türk lirasından bu yıl daha fazla değer kaybeden para birimi onun yarısından daha az değer kaybetmiş. Böyle bir şey var. Ülkede hukukun üstünlüğü kalmamış, kuvvetler ayrılığı ilkesi kalmamış, her şey bir adamın iki dudağı arasında. Şimdi böyle bir ülkeye uluslararası yatırımcı burayı öngörülemez buluyor. O yüzden yani şeyiniz ne kadar iyi olursa olsun, konumunuz ne kadar iyi olursa olsun, siz iyi bir idare gösteremediğiniz için bundan yararlanamıyorsunuz.
Evet.
Hatırlarsınız geçen hafta da konuştuk. Yani bu Amerika'nın Orta Doğu'dan görece çekilmesinden Türkiye'nin çok iyi istifade edebileceğini bir NATO üyesi olarak, ama iyi yönetilmediği için, dış politikası iyi yönetilmediği için, Batı ile ilişkilerini düzgün yürütemediği için bundan bırakın istifade etmeyi, bu Amerika'nın çekilmesi birazcık da Türkiye'nin neredeyse aleyhine sonuçlar üretir duruma geldi. Neden? Çünkü işte Türkiye güvenilir bulmadığından Amerika iyice Yunanistan'da üsler aradı. Yani Yunanistan'ın Türkiye bu yaklaşımıyla Yunanistan'ın emlak değerini yükseltti adeta, yani stratejik değerini yükseltti. Buna benzer bir durum söz konusu.
Evet, evet,
Yani öyle bizim şeyimiz, stratejik konumumuz çok iyi. O yüzden zaten Çin'de de üretim yapmayacaklar. Biz öyle bir şey yok. Bu avantajınızı yani kuvveden fiile çıkartabilmeniz için sizin çok iyi yönetim sergilemeniz, ekonominizi bir istikrara kavuşturmanız, hukuk sisteminizi düzeltmeniz gerekiyor.
evet, evet.
O yüzden bu Çin modeli bu şartlarda hiçbir ciddi alınabilecek bir alternatif olarak görülemez diye düşünüyorum.
Aslında Evet, aslında bahsettiğiniz o mevcut durum, o çekilmesi, yani Türkiye'nin de yani Orta Doğu karnesini görmüş olduk. Yani aslında bir anlamda evet, giderek içeride ve dışarıda zayıflayan bir Türkiye'yi görüyoruz. Şimdi vaktimiz çok az ama şuna da değinmek istiyorum Ömer Bey. İster istemez biz sürekli bir yani bu iktidarın yönetimi olduğu için sürekli iktidar çerçevesinde onu merkeze alarak konuşuyoruz ama bu anlamda yani bu kadar çıkmazda muhalefetin sessiz olması, geçen programlarda da konuştuk ama yani çok çok vahim. Yani hala daha bir, gerçi Kılıçdaroğlu biraz aday olabileceğini, eğer destek gelirse aday olabileceğinden de bahsetti ama yani o da doğru bir hamle mi? Yani Erdoğan'ın karşısındaki durumu, pozisyonu sağlayabilir. Kılıçdaroğlu önemli bir lider. Gerçekten CHP için yenilikçi bir lider oldu. Bu demek oluyor ki Türkiye siyasetine de yenilik getirdi ama hani artık bir kotası var yani her siyasetçinin bir kotası var. Tıpkı Erdoğan'ın kotasını aştığında ülkenin başına neler geldiğini gördüğümüz gibi. Yani bunu nasıl şey yapıyorsunuz? Yani Türkiye'nin ekonomisi bu kadar kötüye gitmişken hala daha bir aday güçlü, yani bütün partilerin, Millet İttifakı'nın dile getirdiği hala bir aday da çıkmadı. Mevcut durumun daha da kötüleşmesini tetikliyor gibi geliyor bana sanki. Siz nasıl görüyorsunuz?
Yani şimdi bütün bu bahsettiklerimiz Erdoğan'ın yani bu kadar iyi bir muhalefet ortaya koyulamazsa her zaman Erdoğan hem de sahip olmuş olduğu iktidar gücü sayesinde ve bunu da yani başka imkanlarla belki olağanüstü hal ilanı gibi şeyleri daha da güçlendirerek, yani şunu da söyleyeyim.
Evet. Evet.
Şimdi geçen hafta birden İçişleri Bakanı Meclis'te İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 500'den fazla terörist çalıştığından bahsetti. Şimdi bakın çok enteresan bir ifade yani. Büyükşehir Belediyesi'nde 500'den fazla terörist çalışıyor dedi.
<clears throat>
Şimdi bu da bize yani aynen o olağanüstü hal konuşmalarındaki gibi, yani acaba ne düşünüyorlar? Niye böyle bir şey söyleniyor?
Evet.
Acaba İstanbul'a kayyım mı atanması planlanıyor? Yani böyle bunu da yapabilecek konumda bir şey. Yani şu an başkanlık rejimi dediğimiz bir şey, otoriter bir rejim.
Evet.
Buna bütün bu imkana sahip, bunları yapabilecek imkana sahip. Yani şunu söylüyorum. Bence muhalefet birazcık kolaycılığa kaçtı. Muhalefet şöyle düşündü.
Evet.
Bu arabanın benzini bitecek. Benzini bitince mecburen duracak. Durunca da biz Erdoğan'a diyeceğiz ki hadi bakalım şeyin bitti, bak araba durdu, yönetemiyor anlaşıldı.
Böyle olmayacak bunun sonu.
Çok doğru, evet.
Bunun sonu bu aracın freni tutmayacak. Zaten bu tekrar başa dönersek bu programda bahsettiğimiz, zaten şu an uluslararası gözlemciler de, hatta işte Türkiye'deki insanlar da, etkili insanlar da diyelim, bu iktidara yakın kişiler de, kesimler de bunu zaten şu an algılıyorlar. Yani bu öyle benzin bitti, işte böyle bir yumuşak bir seçim oldu, öyle bir şey olmayacak. Arabanın freni tutmayacak. Yani çünkü dün bir üst düzey batılı yetkili bir uluslararası ajansa şöyle demiş, Erdoğan'ın artık sınırlayan hiçbir şey kalmadı. O yüzden her şey mümkün demiş Türkiye'de. Şimdi yani böyle bir son var. O yüzden muhalefetin bu sonu etkileyebilme, belirleyebilme gücü de kalmadı. Yani böyle yanlış bir strateji oynadığı için özellikle 15 Temmuz'dan sonraki dönemde yani işte bu Erdoğan'ın yavaş yavaş kan kaybedip ve daha sonra da artık iktidardan inmek zorunda kalacağı gördüklerinden ona göre her şeyi durumlarını, pozisyonlarını buna göre kurguladıklarından bugün artık muhalefetin Türkiye'nin yani daha doğrusu Erdoğan rejiminin nasıl bir sonla yüzleşeceğini belirleyebilme gücü de çok fazla kalmadı maalesef.
Kalmadı, evet. Yani kalan süreyi değerlendirme şansını da siz çok artık hiç umudunuz kalmamış gibi hissettim Ömer Bey. Bu kalan süreyi de değerlendirebileceğini de öngörmüyorsunuz değil mi? Öyle mi anlamalıyız?
Yani umut şöyle söyleyeyim, yani muhalefetin bundan sonra Türkiye'nin hani her zaman doğru, hani daha önceki programlarda konuştuğumuz şeyleri, yani ne Erdoğan sonrasına ilişkin bir yol haritası, inandırıcı bir yol haritası, birlikte ortaya çıkmak, iyi bir adayla ortaya çıkmak, bunların hepsini yaparsa bu Türkiye'de işte ise belki halkın demokratik rejime olan güvenini tazelemesine yol açar.
Evet. <clears throat> İnancını.
Belki bu işin sonunu belirleyemez ama bir Erdoğan'ın sonunu çabuklaştırır.
Evet, evet, evet.
İki, bu sonun Türkiye için daha az felakette neticelenmesine yol açar. Üç de belki Türkiye'de demokratik rejimin kurtulabilmesinin tek ihtimali, yeniden kurulabilmesinin tek ihtimali de şu an muhalefetin yapacağı şeylerdir. Ama bunun dışında böyle çok böyle bir pembe bir tablo çizmek bence çok doğru değil ve gerçekçi değil.
<clears throat> Evet ama önemli söylediğiniz şeylerden biri böyle dönemlerde toplum psikolojisi çok önemli. Dolayısıyla siyaset aslında toplumun psikolojisini de yönetmekle görevli. Muhalefetin ana şeylerinden biri de bu aslında.
Kesinlikle.
Evet, göreceğiz Ömer Bey. Yani giderek kötüleşen bir ekonominin getirdiği birçok tartışmalar da oluyor. İzlemeye, tartışmaya devam edeceğiz. Bugünlük süremizin sonuna gelmiş olduk. Çok teşekkür ediyorum. Yine başta yaptığım hatırlatmayı tekrar yapmak istiyorum. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi, katkılarınızı bekliyoruz. Videomuzu paylaşmanızı da bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Herkese iyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim Buket Hanım. Herkese iyi akşamlar.